Merhabalar canlar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Ben Alper. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım. Meta destelerine bakacağız. üç tane yeni meta desteleri var ve bir tanesini zaten daha önce kullanmıştım ama metada olduğu için bunu yine de ekledim. Hazırsanız başlayalım. Canlar, ilk destemiz Kraliyet Devi ve Fırın Evrimi ile beraber oluşan bir deste. Aslında biliyorsunuz klasik Kraliyet Devi ve balıkçının olduğu bir deste. İçinde avcı kartı çıkıyor ve fırının evrimli hali giriyor. Şu anda metada herkes bunu kullanıyor. O yüzden ilk bu desteği deneyeceğiz. Evet, ilk maçımızdayız şimdi. Eşleşme geldi. Ya var ya, fırın olmayan deste yok şu anda. Herkes fırın kullanıyor. Kraliyet Devi'ni en erken attı bu arada. Hemen iskeletler. Şöyle bir balıkçı atalım. En azından yavaşlasın. Cadılı versiyon oynuyor galiba. Ben şu an kraliyet hayaleti at şey hmm, kraliyet devi atmak istemiyorum. Şöyle bir şey yapalım. Şu an bir tık bekliyorum. Şimdi kraliyet devi attım. Nice. O da onda da balıkçı var. Ben de kraliyet hayaleti attım öne doğru çekecek çünkü. Yani benziyor deste ama cadı koymuş. Fırın koymamış, bilmiyorum. Biz daha fazla hasar vurduk bu arada. Ortaya fırın. Şöyle bir iskelet çekecek onu. Kule vurmadı ama ateş ruhu aldı zaten. Şimdi burada tomruk ve alev topu büyülerini fırın için kullanıyoruz. Meta'ya girdi şu anda alev topu ve tomruk metada. Ayrıca yıldırım da giriyor. Fakat yıldırım daha çok yani pek kullanılmıyor. Sola doğru çekeceğim bu arada. Bayağı bir geriye çektim şu anda. Şöyle bir tomruk attım. Zaten destede fırın yok. Ben arkadan döneceğim. Fırın atıyorum şu an. Evrimli fırın attığım için bir de evrimli kraliyet devi ile beraber desteklediğimizde daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Kraliyet devi attım. Şöyle bir vursun bakalım. Cadımız evrimli halde. Güzel. Orada zaten ateş, ateş ettikçe ateş ruhu bırakacak biliyorsunuz. Böyle bir kraliyet devi bıraktım. Onu çekti tabii ki önünde olduğu için. Sıkıntımız yok. Şu an iki kulede ona fokuslandı. Bizim şey güzel çalıştı bu arada. Hem sağlı sollu saldırdık, sağlı sollu saldırdık. Şu an saldırıyor. Hiç o yüzden özgür bırakıyorum. Sağa doğru bir balıkçı attım. Sola doğru da şöyle bir... Aa, oratör yürüttü. Uyanıklık yaptı bu sefer. Tamam. Tamam, madem öyle uyanıklık yapıyorsunuz. Biz de böyle yapalım. Şöyle sola doğru bir kraliyet devi atalım. Daha alev topum var. Alev topumu atmadım daha. Biz de böyle bir şey atalım. İyi, şeye çekti. Orayı yıktık bu arada. Şöyle fırın. yirmi beş saniyemiz kaldı.
Şöyle bir kraliyet hayaleti de ben atayım. İskeletler. Kraliyet devi attım. Tamam. Bitti. Saldı oyunu. Yani bu kadar. Kraliyet devini becerebilirseniz gerçekten çok güçlü bir deste olduğunu düşünüyorum. Meta'ya girmese de zaten şu anda meta destelerini oynuyoruz. Evet. Güzel bir maç oldu bence. Bir sonraki maça geçelim. Bir sonraki eşleşmedeyiz şu an. Bakalım neler olacak. Soldan bir alev topu. Domuz mu kullanıyor? Alev topu dedim ya. Fırın. Muhtemelen toplu desteği kullanıyor. Evet, alev topu geldi. O da aynı. Zaten meta'ya girdiği için o tomruk artı tomruk artı alev topu yapıyor. Şöyle tomruk atalım. O da atmak zorunda kaldı. Atmayacaktı ama. Şimdi domuz attığını direkt olarak balıkçı çekip direkt kuleyi açacağız. Soldan fırın. O da fırın takılıyor şu an. Elektro ruh. Evet. Alev topu döndürüyor. E bize döndürelim. Oo, kuleye kadar vurdu elektro ruh. Gördünüz mü? Tomruk atmaya bile gerek kalmadı. Evet. Domuz atmaya başlayacak şimdi. Şu kareden tutacağız. Domuz atmadı hayalet attığım için. Tekrardan fırın. Evrimli. Kraliyet'e bıraktım arkadan. Biraz farklı aksiyonlara girmemiz gerekiyor. Elektro ruh. Balıkçı için iksir bir tutuyorum şu an. Alev topu. Şöyle bir tomruk. <clears throat> Evet, top attı tabii ki. Bu da beklediğimiz bir şeydi zaten. Bir tane vursa güzel olur. Vurdu. Nice. Evet, iki x'e geldi kadar domuz atmıyor. Domuzsuz almaya çalışıyor bize. Kraliyet devi attım. Balıkçı attım. Domuz atmıyor çünkü. Topa doğru diksin diye. Çok güzel. Evet, farklı combo yapmak zorunda kaldık. Çünkü domuz atmıyor. Tomruk artı fırın da yok oldu. Güzel hasar verdiğimizi düşünüyorum şu aşamada. Tamamdır. Şimdi balıkçı döndürüyorum. Çünkü atacak ki attı. Hemen çektim. Çok güzel. Sağdan kraliyet devi. Zaten alev topunu sol tarafta alacağım zaten. Şöyle.
Şöyle bir tomruk. Şöyle bir elektroru. iki, bir. Tamamdır. Başarılı. Güçlü bir deste. Yani şimdi diğer desteği gösteriyorum metadaki. Evet, meta'ya giren diğer destede gördüğünüz gibi bu. Bu desteği zaten daha önce kullanmıştım. Fakat metada olduğu için tekrardan bu desteğiyle oynayacağım. O yüzden maça geçiyorum hemen. Zaten biliyorsunuz. Eşleşmeye geldi. Şimdi fırın destesiyle yine metanın ikinci destesi. Fırın. Bol şans dileyelim. Teşekkürler dileyelim. Şöyle bir top atalım. İskeletler. Güçlü madenci öne doğru. Haydut attı çünkü. Arkaya doğru köstebek atacağım. Şöyle sağa doğru özellik. Ah be, canı gitti. Ama neyse, vurduk en azından. Şöyle bir tomruk. Şöyle bir top atalım. Evet, sağa doğru çektik ki özelliği şey olsun. Yaramaz attım. Evet, istediğini yapamadı. Normalde iskeleti bu yönde kullanmak güzel oluyor. Kraliyet şövalyesini iskeletlerle farklı yöne çekebiliyoruz. Çünkü zincirleme vurmak istiyor. Fakat o zincirleme vuruşu engelledik şu an. Alev topu da kullanmadık. Şöyle güçlü madenci bırakacağım. Öne doğru köstebek. Şöyle bir özellik. Evet, köstebeğe doğru atmıştı ama yanlış hamle yaptı. Şöyle bir evrimli top. Şuraya doğru iskelet atabiliriz. Şöyle fırın attım. Evrimli fırın müthiş bir şey. Yaramaz atabiliriz. Alev topu çok kule ayarlayamadık ama neyse. Onu da attık. Şimdi arkaya doğru köstebek. Şuraya top savunalım. Normalde madenci atacaktım, attırtmadı bana. Özellik kullanacak mı? Kullandı. Tamamdır. Şöyle köstebek. Alev topu atacağım.
Alev topu. Çok kötü geldi öteki taraftan bu arada. Şöyle bir tomruk. İskelet attım. Yaramaz attım. Barbarlar da evrimli de barbar olduğu için savunmamız lazım. Top attım. Aman aman he valla. Güçlü madenci bırakıyoruz. beş saniyesi kaldı. Asıldı bayağı. Tomruk iyi savunduk, güzel. Geçemez burayı zaten. Nice. Evet, sıradaki maça geçtik. Türk gücü var. Kulelerimiz aynı. Umarım anlar. İyi oyuncu değilim. Ah be. Anlamadı ya. Sağ olsun alev topu da yok şu an. Sağa doğru köstebek atıyorum. Neyse, çok hasar verdik zaten. Yaramaz bıraktım sağdan. Güçlü madenci. Kule vuracak top atmak istemedim. Vurur muyuz kuleyle beraber? Vuruyoruz. Tomruk. Artık top atacağım. Yani gaza geldi bu arkadaş da. Benzer deste fakat bomba sallayan goblini koymuş desteye. Ya bir Türk'le, bir Türk'le savaşmayı gerçekten sevmiyorum. O yüzden biraz geç kaldım ama adam aksiyon aldı. Kart attı. Onu geri alamazdım. Güçlü madenci atacağım. Evet, arkadan alev topunu bırakabiliriz. Ve şöyle bir tomruk. Yine aynı taktiği yapıyor. Bana köstebek attırtmıyor. Şimdi ben köstebek atıyorum. İyi, kuleye hasar veremedi. Sağa atacağımı sandı. Sağa Tesla attı bu arada. Çok büyük bir hata. Çok büyük bir hata. Tesla'sı boşa gitti. Güzel. Bunu fırsata çevirmek lazım. Hazır iki x'teyiz. Tesla'sı daha dönmedi. Arkaya köstebek attım. Şöyle bir bomba efekti. Evrimli top. Öne doğru aldı evrimin bombaları. Müthiş bir sinerji bence.
Evrimli fırın. Ama tabii o hasarda daha önde şu an. Arka doğru top. Şöyle tomruk. Arkaya doğru köstebek ve yaramaz bırakıyorum. Tekrar fırın atacağım. Özelliği çalıştırdım. Şöyle top attım tekrar. Aa, şansa bala. O da fırın attı ama fırının ama alev topum değmedi. Aa, madenci güzel vuruyor. Üf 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 üf. Madenci var ya. Sağa gösterip sol vurdu. O kadar büyük bir enerji aldı ki orada. Sinerji müthiş. Alev topu tabii ki. Bu arada evrimli kullanıyor çılgın. Savunma yapmamız lazım yoksa oyun gidecek. Kulemiz yüksek ama olsun. Alev topunu aldım zaten. Savunursam bizde oyun. Tamamdır. Aldık. Teşekkürler. Ya işte güçlü madencinin farkını burada anlayabiliyorsunuz. Yani çok iyi bir örnek oldu. Müthiş. Hiç beklenmedik bir anda kaybetti bu arada. Ne yazık ki. Ama eğer videoyu izlerse bir gün denk gelirse saldırmasaydı, atak yapmasaydı kesinlikle atak yapmayacaktım. Çünkü ben Türklerle savaşmıyorum sıralamada. Evet, meta'ya giren diğer destede Anka Kuşlu Evrimli Fırın destesi. Mezarlık ve zehir var. Bu konseptin başka versiyonları da oluyor. Goblin Kulübesi versiyonu, cadılı versiyonu ama bu meta'ya girdi. O yüzden metada en çok oynanan destelerden biri. Şimdi maça geçelim. Evet, rakibimiz geldi şimdi. Buz ruhu. Fırın attım. Ortaya doğru şövalye bırakacağım. İskelet. Anka kuşu. Barbar ile fişekçiye vuralım. Buz ruhu bırakalım. En azından kuleye bir tane vurma ihtimali vardı ama şu anda da yok. <laughs> Neyse, en azından Anka kuşu güzel hasar çıkarttı orada. Lan bir tane şey kaldı. Öne şimdi bir şey atacak muhtemelen. Neyse, atmadı bir şey. Nice. Arkadan bir fırın yapalım. Önden şövalye mezarlık yaparız. sekiz iksir lazım onun için. Yaptım gitti. Oo, bir de mega şövalye attı. Orası yıkılacak artık, yapacak bir şey yok. Anka kuşu. Okçular için şey döndü. Bir donduralım onu.
Barbar varili. Ateş ruhu çıkacak ya. Oo güzel. Bir tane de vurdu orada şey. Nice. Anka kuşu da doğdu bu arada. <laughs> Evrimli şövalye. Defansı yüksek olur. Mega şövalyesi var. Evrimli gelecek bir dahakine. Mezarlık bıraktım bilerekten. Normalde bunu yapmamak gerekiyor. Hani yanılsın diye, bir şeyler atsın diye uğraştım da atmadı. Yıktı orayı. İlginç. Niye savunmadı acaba? Mega şövalye için mi iksir biriktiriyor acaba? Hmm. Muhafız için biriktiriyormuş. Şöyle bir barbar varili. Arkaya doğru da bir hemen iskelet. Çünkü arkadan çıktığı için oradan da vuruyor ya. Muhafızları inanılmaz yıkıyor fırın ya. Fırın var ya inanılmaz yıkıyor ya. İnanılmaz yıkıyor yani. Sinerjisi mükemmel. Şöyle şöyle attım zehri. Şöyle bir şövalye. Sağdan fırın. Evet. Attım mega şövalye sonunda. Şöyle bir iskelet atalım. Yürüttük onu en azından. Şöyle bir şövalye. Fişekçi vurmasa güzel olacak. Allah'tan uzaklaştı var ya. Fişekçiye gidiyordu ama oklar var. Ok attı, mezarlık artı. Zehir yapalım mı? Zehir yapmayalım. Ya da yapalım. Vursun. Sağdan bitirmeye mi oynayacak acaba? Ne şövalye attım. Aynen bitirmeyi oynayacak. Arkadan evrimli fırın. Şöyle bir buz ruhu iskelet. Şöyle şövalye. Anka kuşu tabii ki. Barbar varili. Mezarlık artı zehir yapabiliriz bence. Buz ruhu. Şövalye. Heh, güzel. Slasher dokunmadı bize. Anka kuşu. Çok kararsız kaldım ne yapsam diye. Attım bir tane daha fırın. üç x'teyiz. Şövalye soldan. Şöyle barbar varili. İskelet. Orayı tutarız ya. Yavaşlattık. İskelet orayı yavaşlattık şu an. Şöyle bir şövalye atalım. İskelet. Sağdan mezarlık.
Barbar varili iskelet attım tekrar. Anka kuşu. İçeri zehir attı tabii ki. Şöyle bir şövalye. Evrimli fırın. Aman aman yaklaştırma onu. Çok iyisin. Şimdi mezarlık artı zehir. Geliyor şu an. Aldık zaten ya. Hasardan aldık zaten. Evet. Nice. Bir sonraki düelloya geçelim. İyi oyundu bu arada. Evet, bir sonraki maçtayız. Bakalım nasıl bir maç olacak bizim için. Şey, barbar varili atalım ya. Şimdi şeye vuracak bir de. Dondurmadı da. Anka kuşu. Elin fenalığı. Neyse, sağdan saldıracağım ben. Şövalye yürüsün. Mezarlık attım. Buz ruhu. O değil de kuleye dokunamadık ha. Dokunduk da dokun, dokuncuk. <laughs> Alev topu da varmış. Çakalda. Barbar varili. Evet, Barbar varili bir de kuleye vurduk ya. Vallahi var ya, kuleye vurdu bir de yani. Bence zehir atalım. Çok agresif oynamayalım. Agresif oynarsak kaybederiz. Şövalye. Demin elimde yoktu çünkü. İskelet. Buz ruhu. Kuleye vurmasını istemiyorum. Fırın attım öne. Vallahi çok terste kalıyorum ya. Şövalye evrimli. Mezarlık artı zehir yapacağım. İki tane attı bir de. Çılgın bediş ya. <laughs> Neyse. İki, ikili zehir vurdu zaten. Kuleyi orada alır. Anka kuşu falan da saldırmaya başladı. Güzel. İki tane yan yana atması bence hataydı. Bence öyle atmamalıydı. Alev topu atacak şu an. Ama yemezler gülüm. Şövalye. Yani o bir kere olur yani şu an. Adam ona var ya yedi iksir atıyor ya. Hatta yo dört beş dokuz atıyor. dokuz iksir atıyor ya ona.
İskelet artı buz ruhu. Şövalye döndürmek için yaptık onu. Barbar valili. Bir fırında benden. Ben avantajlıyım şu an. Mezarlık atacağım. Ve zehir. Bir tane de iskelet vurdu. Hemen şöyle bir şövalye. Oo, zehirler felaket çalışıyor. Şöyle hemen zehir döndürelim. Olayı bitirelim. İyi oyundu. Ay yanlış bastım. Yanlış bastım ya emojiye. Neyse. <laughs> Evet, meta destelerini sizlere tanıttım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tabii ki hype kullanmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız içeriklerimi çok müteşekkir olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi ki varsınız.